Beşli kısmet paketinden verdim ben ona, şak. Buldu bir haftada kocayı. Bitti gitti.
Kesin kısmet açıyor yani.
Ya kesin ne demek, kesin ne demek? Ben buranın esnafıyım ya. Ya bak sen bu beşli kısmet paketini al. Bir haftaya evlenmezsen benim yerim yurdum belli. Buradayım ben ya.
İyi tamam. Beş tane ver.
Şöyle ya, birazcık bir cevval olalım ama ya. Bir, iki, bak iyilerinden veriyorum. İki, üç, dört, beş. Hadi bir tane de benden garanti olsun. Hadi bakalım. Şunları bir elli alayım. Hadi şimdiden Allah bir yastıkta kocatsın efendim. Hadi bakalım bir ömür mutluluklar. Onları tuzlu suya koyuyoruz. Tamam, ondan sonra çantadan hiç çıkarmıyoruz.
Hiç çıkarmıyorum.
Şimdiden koy ki hiç çıkarma çantadan. Hadi bakalım. Hadi selametle. Allah mesut etsin. Hadi bakalım.
Vallahi helal olsun abim. Ulan şu sahilden topladığın mıcırları allayıp pullayıp millete on liraya satıyorsun ya. Aham da yeminle şuraya heykel dikilecek adamsın ya.
Eyvallah. Öyle tabii. İşte yani ama bu ne ki? Bu ne ya? Ben inşaatçıyım, inşaatçı. Yani inşaatçıydım. Allayıp pullayıp millete apartman satıyordum ya, taş neymiş?
Vay be, sen de çok kötü düşmüşsün be abim. İnşaatçılıktan seyyar satıcılığa.
Yani onu düştü demeyelim de sendeledik gibi biraz. E ticaret ya bu. Olur neticede. Ne yapacaksın? Dur bakalım. Benim adım Akif Atakul. Ben düştüğüm gibi kalkmasını da bilirim. Şurada bir tane bir arsa var. Ben o arsayı bir toparlayabilirsem sonrası kolay. Lastik top gibi zıplarım tekrar.
İnşallah, hadi bakalım inşallah, inşallah.
İnşallah. Bakacağız.
Bizim mısırcı bu. İki düdük zabıta demek. Topukları yağla kaç buradan. Zabıta geliyor, kaç!
Ne mısırcısı oğlum, ne diyorsun, ne diyorsun ya? Ne? Lan!
Dur!
Allah belanı versin.
Bırak lan! Dur! Kaçma!
Ay.
Dur! Kaçma!
Lan. Arkadaş bu nedir ya? Sucuk gibi oldum, bu ne ya? Nasıl terledim ya? Gitti tezgah da gitti. Neyse bakacağız.
Lan! Bekle! Dur kaçma! Dur!
Arkadaş ne kadar işine aşık bir zabıta bu ya.
Dur! Bekle! Dur bekle! Dur!
Ne yapar Beşiktaş diyor?
Şey yapayım.